Merhabalar arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyordum ve şimdi çekmeye karar verdim ve size videomun adını söylemek istiyorum. Bugün kaybolan kedimizi bulduk. Daha doğrusu bizim kedimiz değil, sitenin kedisi. Aslında diğer parktaymış. Buraya hiç bakmamıştık ama ben onu iki haftadır arıyordum. Hatta ee, ona şarkı da söyledim. Neyse şimdi onu size göstereyim. Çok tatlı bir şey. Hazır mısınız? Kendi kamerada görünce e, korktuğu için arka kameradan göstermek zorundayım. <laughs> Şu anda kardeşimle oyun oynuyor.
Öldür onu.
Öldür onu diyor. Creeper'ı öldür diyor kardeşim. Çürümüş bir durumda tabii.
Çak.
<laughs> Şaşkın kedi. Ama onu zaten sitede bazı kişiler şey kötü şeyler yapıyorlar. Mesela e, karamel vardı bir tane de, o da kayboldu. Onu taş atıyorlardı. O yüzden e, onun bence gitmesi iyi olmuş ama yani iyi olmamış, kötü olmuş ama onun kendi amacında iyi olmuş. Yani kedi en azından şu anda burada mutlu mutlu yaşıyor. Yani kardeşimin onu birazcık zombiyle korkutması için ben. <laughs> Neyse. Sorun değil. Arkadaşlar. Şimdi yasaya dönüyorum. Neyse burada ona kedi evi de yapmışlar. Bakın belediyenin aslında bu. Bir dakika gösteremiyorum kedi. Bakın böyle bir şey. Kerem yapmasana. Korkutuyor kardeşim de kediyi yani. Bunu korkutmak denir. Bağırınca kedi çok korkuyor. Ha, biz ona kedi yapay zeka şarkı falan da yazdırmıştım. Aa, ama en son geldiğimde yoktu. Hikayesi böyle. O yüzden çok özlemiştim. O yüzden. Adını da kardeşim buldu. Kardeşimle bir arkadaşı Deniz buldu. Adı Deniz. Ee, o yüzden adına Kede koydular. Bakın.
Bak bak.
Çok tatlı bir kedi aslında. Tabii ki çok tatlı ama yavru. Ben bunun kedi olduğunu desenlerinden ve yanıma gelmesinden anladım. Daha doğrusu yanıma gelince hep ben kaçıyorum da. Neyse sorun yok. Yani kedi, kedilere alışırken böyle bir şeyler olabilir. Ama ben daha çok şeyde korkuyorum. Bakın burada bir tane şey kapı var. Oraya sıkışmasından korkuyorum. Neyse şimdi kediyi göstereyim daha çok. Böyle bir yer. Buraya bazen hırsızlar şuradan giriyor. Ama aslında çıkmıyor. Bak şuraya da su koymuşlar sanırım. Şuraya doğru. Oradan su içiyordu. Ya onun içinde pis bir şeyler varsa diye düşünüyorum. Aslında ben ona her akşam mama getirirdim. Ama bu akşam başka bir kediye verdiğim için maması kalmamış.
Orada. Çok tatlı içinde de. Korkutma kediyi. Kardeşim. Lütfen. Neyse.
Nasıl bir tekmeydi ama?
Ama çok tatlı. Gerçekten çok tatlı bir kedi. O yüzden ona sahip çıkmamız lazım.
Sen kediyi ne yapabilirsin ha?
Siz de bunu yakınlarda falan görürseniz ee, şey yaparsanız bana lütfen yorum yazın. Tamam, ben onu buldum ama yine de şey kaybolursa diyorum.
Kaybolursa. Yine
Bana haber vermenizi isterim lütfen. Özellikle <laughs> çok, çok tatlı oynuyor şu anda. Yani çok tatlı bir kedi. Onun kaybolmasını istemiyorsanız bana haber verin lütfen. Ben onun için gereken her şeyi yapacağım. Zaten onun için bir tane şey de hazırladık.
Öldür onu.
Kaybolma şeyi falan.
Yoksa ben de.
Ee, o yüzden e, bana atın. Bir fotoğrafını falan çekin bir tane. Bana atın. Bakın. O kaybolursa buna büyük bir ödül veririm. Ya büyük değil de yani çikolata falan. <laughs> Her neyse.
Kedi.
Bir bir.
Gel bu kliple birlikte kurban yapalım.
Bye bye. <laughs> Gelin. Bıya bıya. Durun.
Gel bakalım.
Size posteri e, en, en sonunda göstereyim mi? Videonun en sonunda size o e, kayıp posterini göstereceğim.
Sinsi saldırı.
Bak, tüm oluşturduklarımızı göstereceğim yapay zekayla. Ama animasyon olarak oluşturduk bunları.
Ama karanlığı koyma.
Görüşürüz, hoşça kalın.